Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Euro Truck Simulation oynarken e, Truckers M P'yi yükledik değil mi? E, bu e, Euro Truck Simulator'da e, şey bu Euro Truck Simulator'da multiplayer'e giriş. Bu programı önce bir yüklemeniz lazım. Şu an kartlarda bıraktığım videoyu izleyerek nasıl multiplayer oynayacağınızı anlayabilirsiniz. Buraya kadar geldiniz, tamam mı? Bundan sonra Launch E T S'ye bastığınızda videomuzun konusu olan Fatal Error veriyor. Şu an ekrana koydum. Evet arkadaşlar, şu an ekranda gördüğünüz Fatal Error ama orada işaretlediğim, okla gösterdiğim sayılar değişebiliyor. Şimdi size e, ne yapmanız gerektiğini söyleyeceğim. Mesela şu an fotoğrafta gördüğünüz sayılar farklı sayılar. O ona ait sayılar. Şimdi alttaki sayıya bakın. O sizin şu anki sürümünüz. Bak biz, biz Yiğit'le de bu sorunu yaşadık. Bizim şu anki sürüm, sürümümüz bir otuz sekiz bir şeydi. Onun şu an işaretlediğim, bakın şöyle gidelim. Şu an işaretlediğim oka bakın. O sizin şu anki sürümünüz. Ama oyunun açılması gereken sürüm bir üstteki. Onu bir aklınızda tutun. Bizimki bir otuz yedi idi. Bu video gittikçe belki bir kırk sürümü gelir, bir elli sürümü gelir. O yüzden ben geleceğe yatırım olarak söylüyorum. Bir video izledim, adam daha bir yirmi iki sürümünde. Bize diyor ki bir yirmi biri yükleyin. Diyor, diyoruz ne oluyor? Yani öyle bir sürüm bile yok. Yani aşağıdaki, e, şey, aşağıdaki sürüm sizin sürümünüz, ihtiyacınız olan sürüm üstteki sürüm. Hemen o üstteki sürümü aklınızda tuttuysanız başlıyoruz. Bizim bir otuz yedi idi. Steam'e girdiniz, kütüphanenize girdiniz. Ee, Euro Truck Simulation'ın üzerine sağ tık yaptığınızda özellikler var. Özelliklere bastık. Birazcık büyütsek mi ya da yeterli. Şu sağa alayım. Sizi de biraz yakınlaştırayım. Burada betalar var. O ne var, hırsız girdi zannettim. Burada betalar var. Burada sizde hani betalar var. Bakın bize demişti ki sizin sürümünüz bir otuz sekiz, ee, işte size bir otuz yedi lazım demişti. Biz de burada bir otuz yedi seçip yükledik. Küçük bir güncellemeden sonra bakın bir otuz yedi yaptım. Adrenalin bizim zaten güncellenmişti. bir gigabaytlık bir güncellemeden sonra oyunumuz rahat bir şekilde açıldı. Siz de işte dediğim gibi yukarıda gösterileni aklınızda tutun. Yani you have yazacak büyük ihtimalle. Tam aklımda değil ama yani sizin ihtiyacınız olan sürüm betalardan girip burada o ihtiyacınız olan sürüme, mesela bir otuz yediye ihtiyacımız vardı bizim. Biz orada bir otuz, bizim bir otuz sekiz olarak yükledik ama multiplayer'e girmek için bir otuz yedi lazımdı. Betaları bir otuz yediye çektik. Kapatıp oynadık. Bu sorun bu kadardı. Evet, diğer sorunuzu aşağıda bekliyorum. Normalde ben bu videoyu bir hafta sonra atacaktım. Bir arkadaşımız istediği için hızlıca attım. O yüzden bir sorunuz varsa yazın. Yani anında iki saate geliyor. Bakın on yedi saniye önce yorum yapmış. Direkt açtım videoyu, başladım. Görüşmek üzere. Bay bay.